Tekrar hoş geldiniz çocuklar. Ben sınıf öğretmeniniz Duygu Dönmez Demir. Bugün sizinle de yine birinci sınıflarla ilgili matematikten genel tekrarımızın ikinci sınıfına devam edeceğiz. Bu ikinci sınıfta hangi soru çözümlerini göreceğiz? Hangi konularla ilgili? İşte burada sıralandı. Bir bakalım. Geometrik örüntüler, uzunluk ölçme, paralarımız, zaman ölçme, tartma, sıvı ölçme, veri toplama ve değerlendirme ile ilgili soru çözümlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu sorulardan sonra da birinci sınıfla ilgili tüm matematik konularınızı bitirmiş olacaksınız. Hazırsanız o zaman başlayalım. Evet, zaman ölçme ile ilgili sorumuz var. Aşağıdaki saatlerde verilmeyenleri bulalım. Çocuklar, saatlerde ne yapıyorduk? Yelkovan nerede? Bizim için bu çok önemliydi değil mi? Tam ve yarım saati bilebilmemiz için. Akrep ve yelkovanı kontrol ediyorduk. Yelkovan eğer 12'nin üstündeyse bu tam saat bize anlatıyordu. Eğer yelkovanımız 6'nın üstündeyse bu da bize yarım saatin olduğunu gösteriyordu değil mi? O zaman bu bilgiye göre hemen sorularımızı bir cevaplayalım. Evet, bakın akrebe bir bakın kaçta? 3'ün üzerinde. Yelkovan kaçta? 12'de. Yelkovan 12'de ise bu tam saattir değil mi? Yani saatin dakika bölümüne 00 yazarsak tam saat oluyordu. Şimdi akrebim kaçta? 3'te. O zaman hemen saat kısmını yazdım. 03 nokta yelkovan 12'de olduğu için oraya da 00 yazıyorum. Çünkü bu bir tam saat. Evet, yandakine bakalım. Akrep 2'de, yelkovan yine 12'de. O zaman bu bir tam saat. Hemen 02.00 yazdım çocuklar. Diğerine bakalım. Bakın akrep nerede? 9 ile 10'un arasında bir yerde çocuklar. Yelkovan da 6'da. Yelkovan 6'daysa biz bunun buçuklu yani yarım saat olduğunu anlıyoruz. Yarım saatlerde dakika kısmına ne yazıyorduk çocuklar? 30 yazıyorduk değil mi? O zaman şöyle noktamızı koyalım. Öncelikle akrebin olduğu yerden yani saat kısmından başlayalım. 9 ile 10 arasında olduğu için 09, yelkovanda 30'da olduğu için 6'da olduğu için 30 yazıyorum. Yani saat 9.30. 9 ile 10 arasında bir yerde 10'a doğru gidiyor anlamında değil mi? 9.30.
Evet, burada da saatler altta verilmiş. Bizden akrep ve yelkovanını çizmemizi istiyor. Çizelim. Saat 7.30. O zaman ne olacak çocuklar? 7 ile 8 arasında bir yerlerde olacak akrep. Yelkovan da buçuk dediği için 6'da olacak değil mi? Akrebimizi çizelim. 7 ile 8 arasında, çünkü 7'den 8'e doğru gitmek üzere. Yelkovanımız da 6'da olacaktır. Saat 5. 5 demek ne demek? Tam saat. Yani 05 aslında şunu demek istiyor. 05 00 demek istiyor. Biz burada ne zaman 00 yazıyorduk çocuklar? Yelkovan 12'nin üstündeyken. Akrep de burada kaçta olacakmış? 5'te. O zaman akrebi 5'in üzerine getirdik. Yelkovanı da tam 12'nin üzerine getirdik. Bu kadar basit. Geçtik. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde dolduralım. Dün, bugün, yarın. Günlerle ilgili dün, bugün, yarın çalışmamız var. Şimdi bugün, dün pazartesiymiş. O zaman bugün ne olur çocuklar? Dün pazartesi ise bugün salı. Çünkü pazartesiden sonra salı geliyor değil mi? Salıdan sonra da çarşamba gelmiş. Çünkü yarın çarşamba olacaktır. Bakalım burada da bugünü vermiş. Bugün çarşambaymış. O zaman dün nedir çocuklar? Yani çarşambadan bir önceki gün saydığımızda pazartesi, salı, çarşamba. Bakın çarşambadan bir gün önce ne diyorum? Salı diyorum değil mi? O zaman çarşambadan bir gün öncesi salı olur. Çarşambadan bir gün sonrası pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. O zaman çarşambadan bir gün sonrası da perşembe olacaktır. Son boşluklarımıza bakalım. Yarın pazarmış. Yarın pazarsa bugün nedir? Yani bir gün öncesini bakacağım değil mi? Pazarın bir gün öncesi. Bakalım, sayalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazardan önce ne dedim çocuklar? Cumartesi. Cumartesi. Eğer bugün cumartesi ise yarın pazar. Bugün cumartesi ise dün neydi çocuklar? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. O zaman cumartesiden bir gün öncesi de yani dün cumaydı. Cumartesi, pazar hafta sonu bizim günlerimizdir değil mi? Hafta sonu günlerimiz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma da hafta içi günlerimizdir. Geçtik.
Evet, verilmeyen ayları sırasıyla yazalım. Çocuklar bizim 12 tane ayımız var değil mi? 12 tane ayımız var. 4 tane mevsimimiz var. Bu 4 mevsimimize bu 12 ayımızı paylaştırıyoruz değil mi çocuklar? Üçer üçer. Bizde çünkü çok düzenli bir sistem var bu mevsimlerle ilgili. Çok düzenli yaşıyoruz bunu. Evet, ülkemiz olarak hemen aylarımıza başlayalım o zaman. Aylarımız nelerden başlıyordu bir hatırlayın. Hangi aydan başlıyorduk biz sayarken? Ocak ayından başlıyorduk sayarken değil mi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran değil mi? Sonra Temmuz. Tekrar ediyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, sonra Ağustos. Evet, devam edelim. Haziran, Temmuz, Ağustos, sonra Eylül, Ekim, hatırlıyorsunuz, Kasım ve 12. ayımız olan Aralık. Çocuklar biz birinci ayımız olarak Ocağı, 12. ayımız olarak da Aralık ayını takvimde işaretliyoruz. Evet, geçtik. Eylül ayındayız. O zaman bir önceki soruya göre Eylül ayı kaçıncı ayımızdır? Bakalım. Ocak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eylül ayı kaçıncı ayımızmış? O zaman 9. ay. Bakın burada Eylül ayımız var. O zaman bu 9. ayımızmış. Bu soruyla ilgisi yok tabii. Hemen sorumuzu okuyalım o zaman. Aşağıdaki takvimde Ayşe'nin doğum günü işaretlenmiştir. Evet, işaretlenmiş. 14 yuvarlak için alınmış. Buna göre Ayşe'nin doğum günü hangi ayın kaçındadır? Şurayı bir silelim. Evet, sildik. Hangisinde diyor? Ayşe'nin doğum günü hangi ayın kaçında? Bakın işaretledikleri yere bir bakalım. 14. Hangi ayda dedik? Yazıyor burada zaten Eylül. O zaman Ayşe'nin doğum günü Eylül ayının değil mi? Eylül ayının kaçında? Zaten işaretlemiş. 14'ünde. 14'ünde değil mi çocuklar? Eylül ayının 14'ünde. Şurayı sildik. Eylül ayının 14'ünde. Peki çocuklar hangi güne geliyor? Onu nasıl bulacağız? Bakın hemen şu tablonun üstüne doğru bakalım. Hangi gün yazıyor? Salı. Demek ki Ayşe'nin doğum günü Eylül ayının 14'ünde yani salı gününe denk geliyormuş. Peki mesela şunu bulalım.
Bunu silmeden de yapabiliriz. Şunu bulalım. Mesela bugün olsun. Ne diyeceğim o zaman? Ayşe'nin doğum günü Eylül ayının 27'sinde. Peki hangi gün diye sorarsam pazartesi demem lazım. Bu örnekti tabii ki. Doğru cevabımız ne? Ayşe'nin doğum günü Eylül ayının 14'ünde. Hangi gün dersem de salı günü. Evet, geçiyorum. Aşağıdaki geometrik örüntüleri tamamlayalım. Evet, burada bir geometrik örüntü var. Üçgen, ilk örüntümüze bakalım. Ne var? Üçgen, kare, çember. Doğru mu? Evet. Üçgen, kare, ne olacak o zaman? Çember. Çocuklar, örüntüleri bulurken önce örüntü kuralını belirtmeliyim, bilmeliyim. Bunun için de verilen sırayı takip etmeliyim. Bak ne verilmiş sırada? İlk üçünde verilmiş. Üçgen, kare, çember. O zaman üçgen, kare, burası da çember olacak. Yine devam ediyorum. Hiç bozmadan devam ediyorum. Üçgen, kare, çember. Üçgen, kare, çember. Üçgen, o zaman burası kare, çember. O zaman burası ne olur? Üçgen, bakın kare, çember. İşte böyle tamamlıyorum. Önce örüntü kuralımı buluyorum ama. Burada da değişik bir örüntü var. Bir üstte bir altta. Bakın üstte sarı kare var. Altta da mor kare var. Sarı kare, mor kare. Sarı kare, mor kare. O zaman örüntüm ne? Sarı kare, mor kare. Sarı kare, mor kare. O zaman nasıl yapacağım? Sarı kare, mor kare. Sarı kare, burası ne olacak? Mor kare. O zaman bu üstteki kısmı ne olacak çocuklar? Hemen sarımızı alalım. Sarı kare. Evet. Sarı kare, mor kare. Sarı kare, mor kare. Yine o zaman burası ne olacak? Sarı kare, mor kare, sarı kare ve yine ne olacak son olarak? Mor kare. Çocuklar, örüntü kuralını önce belirlemelisiniz. Yani sıralama nasıl gitmiş? Onu bulduktan sonra hep tekrar ediyoruz. Tekrar, tekrar, tekrar. Tekrar ettiğiniz zaman mutlaka soruyu doğru çözeceksiniz demektir. Evet, aşağıdaki resme göre soruları cevaplayalım. Adem, Hayri, Cenk ve Ozan varmış. Bunlar farklı boylarda gördüğümüz gibi. O zaman buna göre uzunluklarının bir sıralamasını yapalım. Adem Hayri'den daha demiş nokta nokta. Bakın Adem'e.
Bir de Hayri'ye bakın. Hangisi daha uzun? Adem daha uzun, Hayri daha kısa. O zaman Adem Hayri'den daha uzundur. Bu kadar. Diğerine bakalım. Hayri Cenk'ten daha demiş. Hayri Cenk'ten daha kısadır. Tabii ki daha kısadır. Evet, şimdi diyor ki uzundan kısaya doğru sıralama şu şekildedir. En uzun kim? Kim bakın? Adem mi Ozan mı? Adem. Uzundan kısaya doğru dediği için önce en uzun yazıyorum. Adem, sonra uzun olan Ozan, sonra uzun olan Cenk, sonra da uzun olan kim? Hayri'dir çocuklar. Yani en kısa olan da Hayri'dir. Aşağıdaki nesnelerin hangi standart olmayan uzunluk ölçüleriyle daha uygun ölçüleceğini bulalım. Hadi bulalım. Burada bir halı var. Şu halının uzunluğunu ölçtüğümüzü, boyunu ölçtüğümüzü düşünelim çocuklar. Karışla mı yoksa adımla mı daha kolay ölçersiniz? Tabii ki adımla daha kolay ölçersiniz. Karışla da ölçersiniz ama çok çok uzun vaktimizi alır çocuklar. Kalemimiz var. Şu kalem gibi düşünün. Bu kalemin uzunluğunu parmakla mı daha kolay ölçeriz yoksa şöyle kulaçla mı? Ha? Hangisiyle? Kulaçla ölçemeyiz değil mi kalemi zaten çocuklar? Çok uzun kalır kulacımız. O yüzden kalemimizi şu şekilde parmak ölçüsüyle ölçebiliriz. Bir sınıf tahtamız var. Bu sınıf tahtasını sizce ayakla mı yoksa parmakla mı daha kolay ölçeriz çocuklar? Şöyle sınıf tahtasının yanına dayayıp kendimizi ayak boyuyla ölçersek daha kolay ölçeriz ya da kulaçla da ölçebilirdik ama burada seçeneklerde verilmemiş. Ayakla şöyle yanına gelip yapışarak şöyle tahtaya ayak atarsak boyunu daha rahat ölçeriz. Çünkü parmakla çok uzun sürecektir. Geçtik. Eda ile Ersin arasındaki uzaklık 16 adımmış. Bu Eda'ymış. Bu da Ersin'miş. Güzel. Arasındaki uzaklık ne kadarmış çocuklar? 16 adımmış. Eda Ersin'in yanına gitmek için 5 adım atmış. Eda buraya kadar gelmiş. Kaç adım atmış? 5 adım atmış. Yani 16 adımlık aranın 5'ini ilerlemiş.
Diyor ki Ersin'in Eda'nın yanına gitmesi için kaç adım atması gerekir? Yani şuraya kadar gelmesi için Ersin'in kaç adım atması gerekir? Şimdi ne yapmıştı çocuklar Eda? 16 adım aralarında mesafe vardı. Bunun 5 adımını Eda gitmişti. O zaman kaç adım atması gerektiğini bulmak için Ersin'in 16'dan 5'i çıkarmalıyım ki Eda'nın gitmediği kaç adım kalmış bunu bulalım değil mi? O zaman 16'dan 5'i şöyle yan yana çıkaralım. 16'yı attım aklıma, 5'i çıkarıyorum. 16, 15, 14, 13, 12, 11. Demek ki Ersin'in buraya Eda'nın yanına ulaşması için 11 adım atması gerekir. Bakın tekrar ediyoruz. 16 adım vardı aralarında Eda ile Ersin'in. Eda bu 16 adımın 5 tanesini geldi. Şu kadar bir ara kaldı. Bu arayı bulmam için 16'dan 5'i çıkarmalıyım değil mi? Çıkardım ve 11 adım kaldığını buldum. Demek ki Ersin 11 adım gelirse Eda'nın yanına gelmiş olur. Hemen geçiyoruz. Aşağıdaki menüye göre soruları cevaplayalım. Güzel bir lokanta menümüz var. Çorba 4 TL, pilav 7 TL, köfte 12 TL, pasta 10 TL'ymiş bu restoranda. Restoranın adını bilmiyorum. Onu siz kendi hayal gücünüzden koyabilirsiniz. Evet, geldik. Ne almışlar? Çorbayla pilav almışlar. Öncelikle çorbanın fiyatı ne kadardı? 4 TL'ydi. Pilavın fiyatı kaç TL'ydi? Bulmam lazım. 7 TL'ydi. O zaman 7 ile 4'ü toplarsam kaç TL ödeyeceğini bulurum değil mi bir çorbayla pilava? 7'yi attım aklıma, yanına 4 ekledim. 7, 8, 9, 10, 11. Demek ki bu menüyü alan kişi 11 TL ödeyecek. Diğerine bakalım. Köfte ile pasta. Hemen köftenin fiyatını bulalım. 12 TL. Pastanın fiyatı ne? 10 TL çocuklar. O zaman 12 ile 10'u toplamalıyım. 12'yi attım kafama, yanına 10. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 TL demek ki ödemesi gerekli. Son olarak pilavla köfte almış. Pilav ne kadardı çocuklar? 7 TL. Köfte ne kadardı? 12 TL. Hemen 12 ile 7'yi toplayalım. 12'yi attım aklıma. 12 yanına 7. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Demek ki bunun da 19 TL ödemesi gerekli bu menüyü yemesi için. Geçelim.
Aşağıdaki varlıkları en ağırdan en hafife doğru numaralandırarak sıralayalım. En ağır o zaman 1 numara vereceğiz. En hafife de 4 numara vereceğiz. 4 şekil olduğu için. Sizce bir araba, bisiklet, motosiklet ve kamyon var. Hangisi en ağırdır? Tabii ki kamyon en ağırdır. O zaman birinci sırada bu. Sonra araba, o zaman ikinci sırada bu. Sonra motosiklet, üçüncü sırada motosikletimiz var. En hafif olan da çocuklar nedir? Bisiklet. Biz de bunu rahatlıkla kullanabiliyoruz değil mi? Aşağıdaki damacanayı hangisiyle daha kısa sürede doldurabiliriz? Bakın burada büyükçe bir damacanamız var. Bu damacanayı doldurmak için gene bize büyük bir kap lazım değil mi? Sizce şu dördüne bir bakın bakalım hangisiyle daha kolay doldururuz? Tabii ki haklısınız. Sürahiyle daha kolay doldururuz. Bardakla, kaşıkla veya kepçeyle doldurmamız oldukça uzun zamanımızı alacaktır. Belki de pes ederiz değil mi? Doldurmayız. Geçtik. Aşağıdaki bardakların içindeki su miktarına göre azdan çoğa doğru numaralandırılarak sıralayalım. Çocuklar en az olana o zaman 1 numara vereceğim. En çok olana da 5 numara vereceğim. Çünkü 5 bardağım var. O zaman en az bardak, yani en az suyla dolu olan bardağımız hangisi? Bir bakın şöyle. Şu değil mi ikinci sıradaki? O zaman ben buna 1 numara vereceğim. Çünkü en az olana 1 numara vereceğim. Sonraki hangisi çocuklar? Bu 2 numara. Sonraki, evet buradaki bardağımız. Bakın su dolu miktarları da şöyle daha rahat görürsünüz. Sonraki en az bardağımız bu. Ve tam dolu olan bardağımız da bu 5 numara olacaktır. Son sorumuza geçtik. Diyor ki tabloyu inceleyip soruları cevaplayalım. Berk Serpil'den 3 yaş büyük olduğuna göre Serpil kaç yaşındadır? Çiçek 2 sene önce Can'ın yaşında olduğuna göre şimdi kaç yaşındadır? Çocuklar tabloya göre 2 tane sorumuz var. Önce bir tabloya bakalım. Çocuklar var yaşları, çocuklar yaşları değil mi? Berk, Damla, Can ve Büşra var. Yaşları verilmiş. Serpil, Banu, Çiçek ve Asya var. Yaşları yine verilmiş. O zaman ilk sorumuza bakalım. Berk Serpil'den 3 yaş büyük olduğuna göre Serpil kaç yaşındadır? Berk'i bulalım tablodan. Berk burada. Serpil'i bulalım. Serpil burada. Berk'in yaşı verilmiş. Serpil'in yaşı tabloda yok. Bana zaten Serpil'in yaşını soruyor. Ne diyor? Berk Serpil'den 3 yaş büyük olduğuna göre. Çocuklar Berk, şöyle Berk olsun. Serpil olsun. Berk, Serpil.
Bakın Berk Serpil'den 3 yaş daha büyükmüş. O yüzden Berk'i ne çizdik? Büyük çizdik. Serpil o zaman 3 yaş daha küçük olacak değil mi Berk'ten? Berk'in yaşı kaçtı? 8. Berk Serpil'den 3 yaş daha büyükse o zaman Serpil de Berk'ten 3 yaş daha küçük olmuş oluyor değil mi? O zaman 8'den 3 çıkarırsam Serpil'in yaşını bulurum. 8, 7, 6, 5. Demek ki Serpil kaç yaşındaymış? 5 yaşındaymış. Diğerine bakalım. Şurayı silelim çocuklar tablomuzu. Evet. Serpil'in yaşını 5 bulduk. Diğerine bakalım. Çiçek 2 sene önce Can'ın yaşında olduğuna göre şimdi kaç yaşındadır? Çiçek kaç yaşında? Bunu soruyor. Can'ın yaşındaymış 2 sene önce. Can da 7 yaşında. Çocuklar Çiçek 2 sene önce Can'ın yaşındaymış. Şimdi Can şimdi kaç yaşında? 7 yaşında. Çiçek 7 yaşında 2 sene önceymiş. O zaman 2 sene büyümüş olmalı Çiçek şimdi değil mi? 2 sene büyümüş olmalı. O zaman 7'ye 2 ekleyeceğim. 7, 8, 9. O zaman Çiçek kaç yaşında? 9. Bakın Çiçek 2 sene önce Can'ın yaşındaymış. Can şimdi kaç yaşındaymış? 7. Çiçek 2 sene önce Can'ın yaşındaysa 2 sene sonra yani bugün kaç yaşında olduğunu bulmamız için 2 yaş büyümüş olması lazım. O zaman 7'ye 2 ekleyeceğim. 7, 8, 9. Böylece Çiçeğin yaşında bulmuş oldum. Çocuklar bu slaytımız son slaytımızdı. Konularımız burada bitti. Bütün matematik konularını tekrar ettik. Siz de test kitaplarınızdan, okul kitaplarınızdan, öğretmeninizin verdiği derslerden, ödevlerden lütfen bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda güzel dinlenme vakitlerinizi de kendinize ayırın. Bol bol kitap okuyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.